Değerli arkadaşlarım, evlatlarımız sadece ailelerin değil, aziz milletimizin geleceği ve dolayısıyla evlatlarıdır. O nedenle onların gözlerindeki tebessüm, geleceğe dair umutları bizim de umutlarımızdır, bizim de geleceğimizdir. Biz onlara baktığımızda kendi evlatlarımızı nasıl iyi yetiştiriyorsak, nasıl hayata iyi hazırlıyorsak, onları da aynı şartlarda hazırlamak için gayret etmenin çabası içerisinde oluyoruz. Elbette hepimizin farklı sorunları var. Farklı sınamaları ve meydan okumaları var. Ve karşılaştıkları ve aşmaları gereken farklı sorunları var. Bizim görevimiz şikayet etmek değil. Her karşılaştığımız soruna insani ve vicdani açıdan bir bakış açısı kazanmak ve ben ne yapabilirim sorusunu daim sormaktır. Çağımızın insanı iletişim çağında giderek yalnızlaşmakta ve aslında kalabalıklar içerisinde bir yalnızlığa terk edilmekte ve sorunlarıyla baş edemez hale gelmektedir. Nitekim Batı'nın bireyci, çıkarcı ve menfaatçi yaklaşımı giderek insanları birbirinden koparmış, başta aile, sosyal yardımlaşma ve dayanışma gibi kavramları maalesef yok etmiştir. İnsanların sadece bildiği ve yaptığı bir şey var, çıkar ve menfaat. Dolayısıyla bu giderek insani vasıflardan uzaklaştırılmış ve bir ölçüde de belki insanın aslında insan olmasını sağlayan vasıflardan uzak kalması sonucunu doğurmuştur. Dolayısıyla sadece kendisini düşünen, kendisinden başka hiçbir varlığın yaşam hakkı dahil olmak üzere tanımayan bir yaklaşımı maalesef görüyoruz. Abarttığımı düşünebilirsiniz ama son 20 yıl içerisinde yaklaşık 20 milyon insanın katledildiğini, şu anda dünya üzerinde 104,4 milyon insanın mülteci hale getirildiğini, evinden, barkından, yurdundan terk etmek zorunda bırakıldığını ve bu insanların yaşam hakkı dahil olmak üzere can, mal ve namus emniyetinin kalmadığını, sadece bunların yarısına yakın bir kısmının geçici koruma altında olduğunu, bunların dışındakilerin hiçbir güvencesi olmadığını maalesef bu kürsüden söylemek zorundayım. Yine bu acımasızlığın bir başka boyutu ise dünyada yaklaşık şu anda 1 milyara yakın insan yataklarına aç olarak giriyor. Diğer tarafta ise insanlar israf etmekte ve maalesef Yiyecekler, giyecekler çöplere atılmaya devam ediyor. Ve bu saltanat sömürü düzeniyle gerçekleşiyor. Batı'nın başta Afrika, Orta Doğu ve tüm dünyayı sömüren yaklaşımıyla sömürgecilik tüm hızıyla devam ediyor. Sadece kavramlar değişti. İşte bu modern kavramlar arkasına saklanmış vahşi batı zihniyeti ve sömürgeciliği tüm hızıyla devam ediyor. Bugün Afrika'ya baktığınız zaman neredeyse kıymetli madenlerin sadece %5'i bile Afrika'da kalmıyor. %95'ini sözde azgın Batılılar sömürmeye devam ediyor ve o insanlar aç kalmaya devam ediyor. Diğer taraftan Orta Doğu'ya baktığınız zaman benzer bir durum ortada. Nitekim en son İsrail'in 1948'den bu yana sistematik olarak katlettiği, işgal ettiği ve yerleşimci adı altında hırsızlık yaptığı bir düzeni dünyaya kabul ettiren, evini almaya çalışan insanlara da terörist yaftası koyan bir yaklaşımı da hep beraber yine gözler önüne seriyoruz. Nerede İsrail'i bugün eleştirmek mümkün değil. Neredeyse İsrail aleyhine bir konuşma yapmak dahi imkansız hale geldi. Nitekim Amerika'daki birçok üniversite rektörü görevinden istifa etmek zorunda kaldı. Böylesine vahşetin, böylesine hukuksuzluğun, adaletsizliğin hakim olduğu bir dünyada biz öncelikle kendi evlatlarımızın, kendi çocuklarımızın elinden sımsıkı tutmaya, evlatlarımızı başkalarına kaptırmamaya özen göstermeliyiz. Efendim, bana ne Arakan'dan, bana ne Filistin'den, bana ne Suriye'den, bana ne Afrika'dan diyen maalesef bir nesil yetiştirdik ki az da olsa bu insanlar aramızda dolaşıyor. Eğer siz başkasının acısını hissedemiyorsanız o zaman insanlığımızı sorgulamak durumundayız. Biz herkesin acısını hissedebilecek insanız. Biz sadece Müslümanlar için değil, biz aynı zamanda Hristiyanlar için de, aynı zamanda Yahudiler için de, aynı zamanda hiç inanmayan için de hakkı, hukuku ve adaleti istiyoruz. O yüzden biz sırf insan olduğu için insana kıymet ve değer atfediyoruz. Biz sadece Filistin'e bakarken Müslüman kardeşlerimiz zulme uğruyor diye bakmıyoruz. Bizim bakış açımız elbette şudur. Dünyanın neresinde bir insan zulme uğruyorsa biz o zulmü değiştirmek, iyiliği inşa etmek üzere bir duruş sergileriz. İşte önem projesinin genel mantığı aslında budur. Bir, çocuklarımızın zihinsel işgale uğramasını engellemek. İki, çocuklarımızı Sorun çözme becerisini kazandırmak, kişilik inşasını gerçekleştirmek, kendi ideallerine yaklaştırmak. Hepimizin en iyisi var. Evlatlarımızın en iyisini gerçekleştirmesine fırsat vermek. Biz kimseyi kimseyle karşılaştırmıyoruz. Çünkü Yüce Yaradan hepimize farklı özellikler vermiş. Örneğin bendeniz bir resim yap deseniz asla resim yapamam. Öyle bir yeteneğim yok. Ama bana başka bir şey yap derseniz onu daha iyi yapabilirim. Bu salondaki herkesin bir diğerinden daha iyi yaptığı bir iş var. İşte Yüce Rabbimiz insanı yaratırken işbirliği ve iş bölümü yapılsın diye evlatlarımıza ve insanlara farklı yetenekler kazandırmıştır. Önemli olan bizim işimiz bu yetenekleri ortaya çıkarmaktır. İyi insan inşa etmektir. Herhangi bir kötülük gördüğünde onu değiştirmek isteyen, herhangi bir mağdur ve mazlum gördüğünde onun mağduriyetini giderebilecek bir yaklaşımı sergileyecek ince ruhlu, zarif insanlar yetiştirmek. İşte teşekkür eden, özür dileyen, başkalarına eza ve cefa vermeyen, başkalarının hakkı ve hukukuna riayet eden insanlar yetiştirmektir. Özü itibariyle bizim medeniyetimiz bunları fazlasıyla sağlamış bir medeniyettir. Dikkat ederseniz üç kıtada at koşturan ecdadımız hiçbir yerde zulmetmemiş, hiçbir yeri sömürmemiş, hiçbir fethinden zengin olmamıştır. Aksine gittiğimiz yerlere ki bugün Arap coğrafyası dahil olmak üzere en zor şartlarda bile oralara demiryolu götürebildik. Hatta Balkanlara bakarsanız bütün Osmanlı eserlerini Balkanlarda bugün bile görmeniz mümkündür. Değerli arkadaşlarım, bu salonda çok kıymetli insanlar var. Çünkü evlatlarımızı ellerinden sımsıkı tutan, onları hayata hazırlayan, onlara yaşam koçluğu ve hamilik yapan, onlara kültürel gezilerle, sportif faaliyetlerle ve bizim medeniyet değerlerimize buluşturan çok kıymetli öğretmenlerimiz ve yöneticilerimiz var. Ben öncelikle bu kardeşlerimize şükranlarımı sunuyorum. Değerli arkadaşlarım, Dilovası ilçemizde 1051 hedef öğrencimiz var. Yani okul rehberlik servislerinin tespit ettiği özel bir sorunu veya nedeni olan evlatlarımızı hayata hazırlamak üzere bir etkinlik ve faaliyet yürütüyoruz. Bu 1051 öğrencimize bugüne kadar 2495 öğrencimiz katılmış ve 14.261 diğer öğrenciler kaynaştırmayla birlikte öğrencimizin katıldığını memnuniyetle görüyorum. Ve 171 faaliyetin de gerçekleştirildiğini yine memnuniyetle görüyorum. 281 hamimiz var. Hamilerimizin daha da artmasını, özellikle evlatlarımızın elinden sımsıkı tutmalarını özellikle istirham ediyorum.
Değerli gençler, değerli konuklar, öncelikle biz kim olduğumuzu tanımalıyız. Tarihimizi, kültürümüzü, medeniyetimizi, değerlerimizi bilmeliyiz. O yüzden herkes değerleri üzerinde inşa olur. Annesini babasını sabah akşam kötüleyen insanlar kendisi iyi olamaz. Tarihini, medeniyetini arkasını dönenler bugün daha iyi medeniyet inşa edemezler. Bizim işimiz dün ne eksik yaptıysak, ne hatamız varsa bunları bulmak. Ama tamamen tarihimizi ve medeniyetimizi reddetmek değil, aksine tarih ve medeniyetimizden beslenmek ve yeniden ayağa kalkmak ve yeniden diriliş ve kıyama kalkmak. Türk milleti diriliş ve kıyama kalkarsa dünyada adalet tesisi olur. Çünkü biz ayağa kalktığımızda mekanın sahibi gelir. Mekanın sahibi geldiğinde ne Orta Doğu'da, ne Balkanlar'da, ne Kafkaslar'da bu katliamlar gerçekleştirilemez. Bu sömürü düzeni devam ettirilemez. İşte tam da bu sebeple aramıza nifak tohumu ekenler, bizi ilerici gerici, laik anti laik diye bölenler, solcu sağcı diye bölenler, Alevi Sünni diye bölenler, Kürt Türk diye bölenler, ırkçılık yapanlar, teröre başvuranlar bilin ki küresel güçlerin maşalarıdır. Bütün bu arzularımızı, görüşlerimizi yıllardır ifade ediyoruz. FETÖ'yü kim kurduysa PKK'yı o kurmuştur. PKK'yı kim kurduysa DAEŞ'i o kurmuştur. DHKP'yi de o kurmuştur. Bugün Orta Doğu'yu kan gölüne çevirenler dün de bugün de aynı güçlerdir. Birinci Dünya Savaşı'nda Orta Doğu'yu kim kan gölüne çevirmişse bugün de Orta Doğu'yu kan gölüne çevirenler aynı gruplardır. O yüzden biz bir araya gelmeliyiz. Birbirimizi sevmeliyiz, kucaklamalıyız. Ayrımız gayrımız yoktur. Yoksa ölmeye, aç kalmaya, topraklarımızı terk etmeye devam ederiz. Bugün Suriye'nin yaşadığı şu hale bakarsanız ne demek istediğimi çok daha iyi anlarsınız. O yüzden biz güçlü olduğumuz sürece, birbirimizi sevdiğimiz sürece, evlatlarımızı elinden sımsıkı tuttuğumuz sürece asla kimse bize zarar veremez. Biz elhamdülillah İslam medeniyetinin hem mensubu hem de lideriyiz. İlahi Kelimetullah peşinde koşmuş ve ona hizmet etme arzusu ve şerefiyle bütün bir bin yılı devirmişiz. İşte insanlığa hizmet etmişiz, insanlığın yanında bulunmuşuz. Çoban Mustafa Paşa'yı hayatını bilmeyenler bizim medeniyetimizi anlayamazlar.
Değerli arkadaşlar, Nazım Hikmet'in dedelerinin hikayesini bilmeyenler bizim medeniyetimizi anlayamazlar. Selahaddin Eyyubi'ye olan bizim muhabbetimizi bilmeyenler bizim medeniyetimizi, bizim görüşümüzü anlayamazlar. O yüzden Sultan Alparslan'ı ve Sultan Alparslan'ın ordusundaki çeşitliliği bilmeyenler bugünümüzü değerlendiremezler, yarınımıza şekil veremezler. Çanakkale'yi bilmeyenler, Çanakkale'de bizim kimlerle mücadele ettiğimizi bilmeyenler ne bugünü ne yarını değerlendiremezler. İstanbul'un, Kocaeli'nin kimler tarafından işgal edildiğini unutan bir nesil ancak Batı hayranı olmaya devam eder. Ama eğer İstanbul'un ve Kocaeli'nin İngilizler tarafından işgal edildiğini bilirseniz siz bugün ve yarın da tehlikenin nereden geldiğini ve gelebileceğini unutmazsınız. Ama işgal işgal deyip, düşman düşman deyip düşmanı unutturursanız ondan sonra siz düşmanı kendi coğrafyanızda aramaya başlarsınız. Oysa dün de bugün de bu coğrafyaya zarar verebilecek emperyalistler dün de bugün de yarın da asla değişmeyecektir. Bu duygu ve düşüncelerle bu projeye destek veren kıymetli kaymakamımıza, belediye başkanımıza, Milli Eğitim Müdürümüze, her düzeydeki okul müdürümüze, kıymetli öğretmenlerimize, hamilerimize ve değerli öğrencilerimize şükranlarımı sunuyorum. Evlatlarımızı elinden sımsıkı tutmaya devam edin. Kaybedecek hiçbir çocuğumuz yok. Her bir evladımız elinden sımsıkı tutacağız ve onları hayata bağlayacağız. Bu duygu ve düşüncelerle